Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve teavenu alel birri ve't takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Vettekullah innallâhe şedîdül ikâb. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem enne raculen kâle ya Resulallah eyyün nâsi hayr? Kâle men tâle umruhu ve hasune ameluhu. Kâle fe eyyün nâsi şerrun? Kâle men tâle umruhu ve sâe ameluhu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem mümin kardeşlerim, yüceler yücesi Mevla-i Zülcelal'imize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun sevgili ve seçkin Resulü, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Efendimiz'e de aynı derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Rabbimiz rızasına uygun, hoşnut olacağı güzel ameller işlemeyi hepimize nasip eylesin. Dünya hayatımızı ahireti kazanacak şekilde geçirmeyi ve rızasına muvafık o güzelliklerle kendi huzuruna varmayı, kamil bir imanla kendisine kavuşmayı hepimize nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Herhalde yapılması gereken duaların en mühimmi, en önemlisi budur. Cenab-ı Hak imanı kamille kendisine vasıl eylediği o seçkin kulları arasında kılsın bizleri de.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir zat gelir. Der ki ya Resulallah, insanların en hayırlısı kimdir? Az önceki hadis-i şerif. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ömrü uzun, ameli güzel olan insan. Ömrü uzun olup ameli de güzel olan insan, insanların en hayırlısı derler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı zat yine sorar kıymetli kardeşlerim. Der ki ya Resulallah, insanların en kötüsü kimdir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyururlar ki, ömrü uzun, ameli kötü olan kimsedir. Allah muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak kendisine uzunca bir ömür verdiği halde Allah'ın rızasını bir yana atan, ibadetini, taatini, kulluğunu terk eden, Mevla'nın aşk ve şevkinden uzak, gafletle bir ömür geçiren insan, hakikaten kendisini nasıl da ateşe atıyor görüyorsunuz. Uzunca bir ömür. 60, 70, 80, 90, 100 kıymetli kardeşler. Ümmeti Muhammed'in ömrü belli. 60'ın 70'in üzerine çıktığı zaman böyle 80-90 falan oldu mu maşallah deriz değil mi kardeşlerim? Ama ameli güzelse, salih ameller işliyorsa, Hakk'ın rızasını talep ediyorsa, ebedi cennet yurdunu arıyor ise gerçekten o insan kazanan insan muhterem kardeşlerim. Gerçekten o insan ebedi saltanatı elde eden kimse olarak karşımıza çıkıyor. Ne mutlu böyle insanlara. Evet, güzel ameller işleyen kimseye gerçekten ne mutlu. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Rabbimiz inşallah uzun ömürler versin. El ayak muhtaç olmayacağımız değil mi? Hani eskilerin güzel duaları var kardeşlerim. Rabbim kapılara baktırmasın, el ayak muhtaç etmesin, ettirmesin diye dua ederlerdi. Bizler de o duaları yapalım. Rabbim hani kendisini zikreden, şükreden, fikreden, muhabbet eden, ibadetini, taatini yapabilen uzun ömürlü insanlardan eylesin diye dua edelim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya. Öbür türlüsü ise apayrı bir şer. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin muhterem kardeşlerim. İman etmiş insanlar olarak bizler tabii kendi adımıza bunu isteriz, gayret ederiz öncelikli olarak. Allah bu gayreti nasip eylesin daima. Çoluk çocuğumuz, etrafımız, arkadaşımız, dostumuz, mümin kardeşlerimiz hepsi için de aynı dilek ve temennilerde, dualarda, hatta yeri gelir nasihatlarda bulunuruz.
Ve etrafımızdaki Müslüman kardeşlerimiz için. Her bir kardeşimiz bizim dini anlamda gerçek kardeşimizdir. Müminler ancak kardeştir buyuruyordu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Onlar için de ne yaparız? Elimizden gelen gayreti gösteririz. Kardeşim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hepimize bir ömür vermiş. Az gibi ama eğer değerli kılarsak çok olur. Allah'ın öyle güzel kulları var ki yaşı 35'te, 40'ta, 45'te gitmiş. Ama bakıyorsunuz maşallah. Aklınız erdi ereli ne güzel yaşadı. Allah kendisine diyelim ki ilim verdi. O ilmiyle amil olduğu gibi insanlara da öğretti. Mal verdi, Cenab-ı Hak zekatını verdi, sadaka verdi, cömertlikte su gibi aktı. Rabbi de ona verdi. Vakti yetti, Allah'a göçtü. Ama ne güzel. Yani kazandı gitti dersiniz. Ne mutlu deriz kardeşlerim. Çünkü arkada kalan cemaat bunu açıkça söyler. Cenab-ı Hak onların şahitliklerinde değer verir şahitliklerine kardeşlerim. Çok hoş. Ama adamcağıza bakın, yaşadı 60, 70, 80 ama Allah korusun gafletle, perişan bir vaziyette, ilim mi, irfan mı, hikmet mi? Hoca efendiler, alimler, salihler, onları görelim, sohbetlerini dinleyelim, muhabbetlerinden istifade edelim. Bir konuyu öğrenelim de onu hayata geçirelim, şu emekliliğimizi en iyi şekilde değerlendirelim gibi bile düşünmedi. Allah korusun. Hani boş sözler, halk arasında dolaşan abes sözlerle vaktini de heba ettiyse kardeşlerim, Cenab-ı Hak esirgesin, yazık eder insan kendisine, değil mi? Allah bize ne kıymetli vakit dediğimiz, an dediğimiz nakitleri vermiş aslında. Hasan-ı Basri Hazretlerini hep hatırlıyoruz muhterem kardeşlerim. Öyle dermiş mübarek. Sahabe-i kiramı gören bir insan, onlardan istifade eden insan, Allah şefaatlerine nail eylesin o salih kimselerin, veli zatların, Allah dostlarının. Öyle dermiş, halkın durumunu gördükçe sahabe-i kiramdan bahseder. Onlar sizin nakitlere verdiğiniz, paraya verdiğiniz, elinizdeki o paraya verdiğiniz değerden daha çok vakitlere değer verirlerdi dermiş. Vaktimiz boşa gitmesin, heba olmasın. Gecesini gündüzünü Allah için değerlendirme gayreti içerisinde olan insanlar muhterem kardeşler.
Niye? Çünkü elimize aldık törpüyü, her gün törpülüyoruz. Her gün törpülüyoruz ömrümüzü. Her an, her saniye, her salise. Allah'ın bize bahşetmiş olduğu ömür sermayesi buz gibi zaten elimizde eriyip gidiyor. Durdurma imkanı yok ama onun o eriyip de akan su yoluna güller, çiçekler, nergizler, laleler ekeceğiz. Bahçeler yapacağız. Evler, barklar yapacağız. Aktıkça ömrümüz, biz de çalışacağız, çabalayacağız, cennet bahçelerini hazırlayacağız muhterem kardeşlerim. Ne kadar güzel. Cennet bahçeleri deyince Cenab-ı Hak Celle Celaluhu çokça veriyor kuluna zaten. Aklıma bir hadis-i şerif geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cennete en son giren kimseyi bize tarif etmeleri, anlatmaları var. Çok güzel hakikaten. Böyle insanı gülümseten bir kıssa tabiri caizse ama yaşanacak bir hadise. Tabii onlar levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Rabbimizin ilminde var. Habibine de bildiriyor zaman zaman kardeşler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden en son çıkan kimse ve cennete en son giren mümin olarak bize tarif ediyorlar. Cehennemden çıkmış, dönüp dönüp ateşe bakıyor. Bazen de o ateş kendisini yalıyor. Cennete doğru bir yolculuğu var. Allah'a hamd ediyor. Ey cehennem, ey ateş! Beni senden kurtaran Allah'a şükürler olsun, hamdolsun diyor sevincinden. Ateş bir yandan yalıyor diyor Resulullah'ımız zaman zaman sallallahu aleyhi ve sellem. Artık ateşin kendisinden çıkmış, yalamasına pek aldırmıyor. Bazen ağlıyor, bazen duraklıyor, bazen yürüyor, gidiyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir bahçe, bir ağaçlık gösteriyor kendisine. Hemen onu görüverince Ya Rabbi beni şu ağaçlığa, şu güzelliğe, şu mekana götür, ilet, yaklaştır Ya Rabbi diye dua ediyor. Pekala, Cenab-ı Hak kendisini oraya dileğini kabul ederek vasıl ediyor kardeşlerim. Oranın suyundan içiyor, gölgesinden istifade ediyor, nimetleriyle haşır neşir oluyor. Sonra Rabbimiz önüne kocaman bir yer daha, ondan daha güzel bir yer daha gösteriyor, çıkarıyor. Ve adamcağız onu görünce dayanamıyor. Ya Rabbi beni oraya yaklaştır ne olur. Orası buradan daha güzelmiş. Ey kulum, ben sana orayı versem benden başka bir şey istemezsin değil mi? Söz mü? İstemem ya Rabbi. Ben oraya yaklaştır yeter ki diyor. Cenab-ı Hak kendisini oraya vasıl ediyor kardeşlerim.
Oraya varıyor. Yine aynı şekilde istifade ediyor. Oradan haşır neşir oluyor. Rabbimizin cilvesi işte latife, mümin kardeşlerim lütfedecek zaten de. Bir daha geniş bir ağaçlık, bir mekan, bir güzel piknik alanı tabiri caizse bizim anlayacağımız şekilde yine karşısına dikiliverince Allah'ım beni oraya yaklaştır diye dua etmeye başlıyor. Bu sefer Rabbimiz yine hani söz vermiştin ya, hani vermiş olduğun bu şeye razı olacaktın da bir daha istemeyecektin ya, Ya Rabbi senin şanın yüce, ben görünce dayanamadım, ne olur beni oraya yaklaştır. Bir daha yaklaştırıyor, oraya koyuyor Rabbimiz. Tekrar bir daha zuhur ediyor. Ey kulum diyor, böyle söz veriyorsun ama sözünde duramıyorsun. Yeniden istiyorsun. O da işte acizliğini itiraf ediyor. Ya Rabbi görünce dayanamadım falan diyor. Peki diyor Cenab-ı Hak, <clears throat> beni senin elinden kurtaracak şey nedir? Söyler misin bana? Bu anda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gülümsediğini görüyoruz kardeşlerim hadis-i şerifte. Sahabe bize anlatırken, sahabi anlatırken Resulullah güldü diyecek ama önce kendisi gülüyor sahabi rivayet ederken. Hakikaten çok dikkat çekici. Sahabe-i kiram <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis-i şerifleri nasıl aldıysa öylece aktarmışlar. Halini de aktarmışlar. O andaki durumunu da, beden dilini de aktarmışlar. Beden dili denir buna. Hal dili de diyebiliriz kardeşlerim. Onu da aktarmış. Sahabi gülmüş. Niye güldüğümü sormuyorsunuz. Niye güldünüz diye dinleyenler sormuş kendisine. Allah'ın Resulü de burada gülmüştü de bize anlatırken gülümsemişti de biz de sormuştuk kendisine, ya Resulallah niye gülümsediniz? Allah'ın Resulü de buyurmuştu ki, sözün burasında Cenab-ı Hakk'ın gülümsemesi vardı da kuluna gülümsemişti de ben de size gülümsedim diyor. Allah'ın gülümsemesi nasıl ki? Hoşnutluğu, razı olması, kuluna muhabbeti, sahavetinin artık zaten sonsuz da daha da kuluna karşı artması diyelim kardeşlerim. Anlatımı bile zor bunun kesinlikle. İşte ondan ben de güldüm, gülümsedim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve diyor ki Cenab-ı Hak, ey kulum, beni senin elinden kurtaracak şey nedir? Ben sana dünya kadar böyle bir güzellik versem, hatta onun bir katını daha versem, Beni senin elinden kurtarmış olur muyum? Ben senin elinden kurtulabilir miyim? Yani bir daha isteyip durmazsın değil mi? O zaman işte bu tam kıymetli kardeşlerim gülümseme noktasına geliyoruz. Sahabi bize anlatıyor tabi Resulullah'ımızdan. O zat o anda Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, kainatın her şeyin sahibisin. Benimle alay mı ediyorsun, istihza mı ediyorsun? Senin şanına yakışmaz ki. İşte Cenab-ı Hakk'ın gülümsemesi ve ardından da artık ben azimüşşan kulumla niye alay edeyim ki? Sözümü yerine getirmeye kadirim. İşte senin dünya ve bir misli kadar daha cennetin diyor ve kulunu gönderiyor kardeşler. Akıl alacak bir hadise değil. Hani altlarından ırmaklar akan cennetler, nimetler, köşkler, her camiye gidiş gelişinde mümine verilecek cennet köşkü, yapmış olduğu Cenab-ı Hak çok razı ve hoşnut oluyor. Öyle güzel ameller var ki Rabbim kendisine köşkler bahşediyor, nimetler veriyor, güzellikler veriyor. Daha sayılamayacak nice cennet nimetleri. Şimdi onları düşündüğünüz zaman küçük bir mekan olmaz ki. Kocaman bir mekan. Allah'ın kullarına vereceği güzel nimetleri insanın çok iyi bir şekilde düşünmesi gerekiyor kardeşlerim. Onun için Müslüman kimse kendisine gayret eder. Sözümüzün başına dönersek, aile efradına gayret eder, etrafındaki Müslümanlara da gayret eder. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Rabbimiz buyuruyordu ki, iyilik konusunda, takva konusunda yardım edin birbirinize. Yardımlaşın birbirinizle ama kötülük ve günah, haddi aşma konusunda birbirinize engel olun diyor. İşte Müslüman kimse, Müslüman kardeşinin cehenneme gitmemesi için gayret eden insandır. Bunun için yardım eden, yardımlaşan, başka iyilikler konusunda ilim, irfan, hikmet, marifet, hayri müesseseler, her yönüyle hem kişi bazında hem de topluma yönelik sadaka-i cariyelerde mümin kardeşlerim ne yapar Müslüman kimse? Birbirine yardım eder, tesanüt içerisinde olur, kenetlenir, yumruk halinde olur, hayır yollarında koşuşturur. Şerre giden insanlar varsa içkiye, kumara, zinaya, şuna buna, faize, dur kardeşim yapma, kendini ateşe atma, kendini mahvetme diye de ne yapar? Engel olmaya çalışır. İşte bu. Müslüman kimsenin hali böyle olacak. Rabbimiz bizlere bu gayreti versin kardeşlerim inşallah.
Vettekullah, Rabbinizden korkun, çekinin. Yani yanlış yolda adım atmayın, attırmayın ve yardımlaşmayın. İnnallâhe şedîdül ikâb. Çünkü Allah'ın evet cezası da intikamı da çok acı olur diyor Rabb-ı Zülcelal'imiz muhterem kardeşler. Ve iyi insanları görünce salih kimselerin hallerini Cenab-ı Hak bize hatırlatır, anlatır. Ulaike yusari'une fil hayrat ve hum leha sabigun. İşte o iyi kullar, salih kullar ki iyiliklere koşuşurlar ve iyilik için hayır yolunda ne yaparlar? Yarış yaparlar. Rabbimiz bizlere bu hususta da gerçekten gayret etmeyi nasip ve müyesser kılsın muhterem mümin kardeşlerim. Ebedi cennet yurduna bunlarla gideceğiz. Allah'ımız nasip eylesin inşallah. Son giren Müslümanın hali bile çok hoş, çok tatlı. O hale koymadan Cenab-ı Hak her bir kardeşimizi erkenden, hani nasıl geldiniz muttaki kulların gelişi gibi cennet kapılarına dayanmayı Rabb-ı Zülcelal'imiz hepimize nasip ve müyesser kılsın diye Allahu Zülcelal'imize çokça dua edelim muhterem kardeşler. Bu yollar güzel yollar. Aslında tabii Müslüman kimsenin hastalara şefkat etmesi, fakirlere yardımcı olması, öksüzlerin, yetimlerin başını okşaması bile hayır yolu değil mi? Onlardan alacağı dualar kendisini cennete götürmez mi muhterem kardeşlerim? Hadis-i şerife bakıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyüklere, onlara hürmet etmeyi, küçüklere sevgi ve saygı, şefkat içerisinde bulunmayı, sevgi ve şefkat içerisinde bulunmayı bile bizim için öğütlemişler. İslam'ın şiarından olarak açıklamışlar. Öyle diyorlardı. Leyse minna men lem yerham sagirana ve yuvakkir kebirana ve ye'mur bil ma'rufi ve yenhe anil münker. Kardeşlerim, hakikaten çok güzel. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygıda, hürmette, tazimde bulunmayan, iyilikle emredip kötülükten men etmeyen bizden değildir. Az önceki manayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla birleştirmiş oldu. Yani insanları iyiliğe yönlendirmek, kötülüklerden alıkoymak, iyilikte yarış yapmak, kötülüklere mani olma çabası içerisinde bulunmak, Müslüman kardeşimiz günaha ve cehennem hayatına, ateşe gitmesin diye gayret etmek bile güzel demiştik ya. Bakın, bunun için kardeşlerim iyiliği emredip kötülükten yasaklama gerçeğini Resulullah'ımız karşımıza getirmiş oldular. Yine bunun yanında şefkat ve merhamet de gündeme geldi. Büyüklere hürmet etmek, Onların elini öpmek, onlara saygı davranışı içerisinde bulunmak, küçüklerimizi sevip okşamak, zaten hepsi bütün bunlar Allah'ın rızasının bir gereğidir. Rabbimiz bu güzellikleri bizlere nasip ve müyesser kılsın inşallah Teala. Yoksullar dedik. Bakın Ebu Zer-i Gıfari radıyallahu anh Efendimiz'e Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uzunca bir tavsiyeleri var. Oradan birisini size aktarayım kardeşlerim. Ebu Zer-i Gıfari öyle diyor. Ve evsani bi hubbil mesakini ve dünüvvi minhum. Evet, öyle anlattı bana dostum diyor, o sevgilim diyor, o Resulullah'ım diyor. Sahabe-i kiram güzel Efendimiz'i çok sevmişler. Onun için biz dua edelim. Ya Rabbi, bana o sevgilini sevdir ya Rabbi. Hani Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'lerin sevgisi değil mi? Ömer radıyallahu anh, ya Resulallah, nefsim hariç sizi çoluk çocuğum her şeyden daha çok seviyorum deyince, ya Ömer olmadı diyor. Nasıl olacak diye bakınca da o güzel sultanın güzel eşsiz simasına, ya Ömer, nefsin de dahil her şeyden daha çok sevmedikçe gerçek imana ulaşmış olamazsın buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Ömer Efendimiz dalar gider bir an. Sonra Resulullah'ın mübarek simasına kıyamadığı güzel gözlerine bakarken der ki, ya Resulallah, Allah'a yemin ederim ki şu anda nefsim de dahil bana her şeyden daha sevimlisiniz, daha tatlısınız, daha kıymetlisiniz deyince şimdi oldu ya Ömer der mümin kardeşler. Allah bize bu güzelliği nasip eylesin inşallah. Muhabbet, muhabbet, aşk tabii ki muhterem kardeşlerim. Onun için inanmış insana bakıyoruz, Allah için sevgi olacak, Allah için muhabbet olacak, birbirine o güzel sevda dairesi içerisinde bakacak. Dedik ki ya Rabbi, Habibini bana her şeyden sevimli kıl. Beni peygamberime benzet Allah'ım. Beni peygamberimin ahlakıyla beze ya Rabbi. Kardeşlerim bazen görürüz işte, peygamberi bir ahlaka sahipti bu insan derler vefat ettiği zaman. Ya da yaşayan bir kimseden size bahsederken peygamberi bir ahlakı var maşallah diye de böyle hakikaten övücü, güzel, bundan daha güzel olmaz ifadelerle bahsederler bazı Allah dostlarından, güzel kullardan, salih kimselerden ne güzel ahlak sahibi derler.
Allah bize o güzel ahlakı nasip eylesin inşallah. Çünkü Cenab-ı Hak da Habibime benzeyin diyor, ona uyun diyor. Siz ona uyarsanız ben sizi severim diyor. Aksi takdirde sevilme imkanı da yok Rabbimiz tarafından. Böyle bir kapı açılmıyor. Kul in kuntum tuhibbunallâhe ayet-i kerime var. Evet. Yuhibbukumullahu ve yağfir leküm zunubekum vallahu gafurur rahim. Evet, onlara söyle ya Habibim, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok merhametli, pek bağışlayıcıdır. Demek ki affa sebep de Resulullah'ımıza uymak, Allah sevgisine ulaşmak da Resulullah'ımıza uymak. Allah'ı sevgimizi gösteren en güzel ibre nedir? Resulullah'ımıza uymak kardeşlerim. Allah tarafından sevilmemizi gösteren yine o güzel ibre nedir? Resulullah'ımıza uymak. Rabbimiz bizleri güzel Resulüne uyan kullarından eylesin. Bu yolda gayret eden, çaba sarf eden, iyilik yolunda koşuşturan, hayri işlerde, ilmi, irfani işlerde, güzel şeylerde bulunan, hani baştaki hadis-i şerifi düşünürsek, ömrü uzun, ameli güzel olan kullarından eylesin. Buyurun aşk ile şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Kelime-i tayyibe-i münciyesiyle de vakti saati yetince her birimizi Rabbimiz huzuruna inşallah bu iman inşallah dairesi içerisinde alsın diye dua ediyoruz. O güzellikle ulaştırsın. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.